Merhaba. Moralim çok bozuk. Ee, dün Çerkezköy'deki kardeşlerim, minik kardeşlerim, bana eşlik eden kardeşlerim. Ee, biliyorum ki siz videolarınızı bekliyorsunuz. Ama ben dün akşamdan beri o kadar üzgünüm, o kadar mutsuzum ki. E, hatta böyle sinirden başım, gözüm, her yerim ağrıyor. Çocuklar, sizin telefonunuzu da almamıştım. Ee, videoyu paylaşacağımı söylemiştim. Bana eşlik ettiniz ormanda. Sizi buradan çok çok öpüyorum. Ama sizden çok çok özür diliyorum. Ee, videoları ayarlarken bellek dolu dedi. Ben de dedim biraz boşaltayım yer açılsın diye. Ee, bir yanlışlık yaparak bütün videolar hepsi silindi. Çok moralim bozuk. Ee, Eminönü'nde de çekmiştim Hanife arkadaşımla falan. Ee, onlar da yani bütün videolarım gitti. Her şeyim gitti. Ve saatlerce almaya uğraşıyorum. Geri almaya çöp kutusundan falan. Ama e, başaramadım, beceremedim. E, ücretli uygulamalar da indirdim. Geri alabileyim diye öyle bir uygulamalar varmış. E, onları da denedim ama maalesef yok yani, nasıl silindiyse bilmiyorum. Hiç e, gereksiz şeyler duruyor. E, bazı dahili yerlerde, depolamalarda. Ama cumartesi günkü çektiğim, işte pazar günkü çektiklerimiz yok. Yani çıldırıyorum. Çıldırdım resmen. Yemin ediyorum. E, ya ne bileyim kendimi dövmek istiyorum. Yani o kadar ya. Çok sinirlerim bozuldu. Bütün ve yedek videolarım da gitti. Çocuklar yani e, sizi gerçekten çok çok öpüyorum. Ne olur kusuruma bakmayın. E, ben Nisan on iki gibi falan yine geleceğim Çerkezköy'e. E, buradan anons yaparım inşallah. Ya da siz Semihaca sayfamdan takip edin. <clears throat> Tekrar buluşup e, ben sizi video çekmesek de öpmek istiyorum. Çünkü bana dün çok emeğiniz geçti. Çok hakkınız geçti gerçekten. Eşlik etmeniz bile çok güzeldi. Çok mutlu etti beni ormanın içinde. Yani çok üzüldüm çocuklar. Bilmeniz için e, size buradan duyurmak istedim. Bekliyorsunuz biliyorum videoları. Ama yani ne bileyim ben nasibe kısmete çok inanıyorum. Acaba yani ya her şeyde bir hayır vardır derler ya. Öyle mi bir şey yani, benim aptallığım mı, benim e, yani bilmiyorum bir tanem, yani bilemiyorum. Çok sinirlerim gergin. Yani ne evde durabiliyorum ne bahçede durabiliyorum. Çok üzüldüm. <clears throat> Sizler beklediğiniz için gerçekten çok üzüldüm. E, kazalin adam ölüyor. E, kazaydı. Bu da bir kazaydı yani, gerçekten kazaydı. Ya nasıl böyle bir hata yaptım? Nasıl bir cahillik yaptım bilemiyorum ya.
Ya Allah Allah. Yani insanoğlunun başına her iş geliyor dedikleri bu olsa gerek ya. E benim işim de video çekmek, videolarla uğraşmak. Sen tut hepsini sil kökten gitsin. Yani gerçekten inanılır gibi değil. Ya çok kızdım kendime ya. Öyle böyle değil. Yani bilmiyorum, yani buradan duyurmak istedim bir tanelerim size. Canlarım benim, yavrularım benim. Çok özür diliyorum tekrardan sizlerden gerçekten. Hepinizi öpüyorum ayrı ayrı. Ee, durum böyle maalesef. Ee, video beklediğinizi de bildiğim için bir duyuru yapmak istedim. YouTube izleyicilerim, Semiha Ağca sayfamı izleyenler, hepinizi öpüyorum. Gerçekten çok çok üzüldüm. Yani resmen pertim yani, yemin ediyorum saat şu an kaç? üç dört herhalde. Ee, yemek, e, kahvaltı bile yapmadım. Yemin ediyorum yapmadım. Ve açlığımı da hissetmiyorum. Çünkü e, çok moralim bozuldu. İnanılmaz derecede moralim bozuldu ya. Bütün videolarım gitti, bütün. Yani insanların beklemesi beni çok üzdü. Yani e, şaka gibi ya. Tam paylaşacağım yarın. Aa, sen ara, video silindi. E, derler ki dalga mı geçiyorsun ya? Ben olsam ben de derim. Ama inanın ne yalan ne hile, asla öyle bir şey yok. Gerçekten bütün videolarım gitti. Çok üzgünüm, çok mutsuzum. E, ben yalan söylemeyi de asla sevmem, haz etmem. Yalan söyleyeni hiç istemem yanımda bile. Yani durum böyle gerçekten, e, olduğu gibi izah ettim size. Çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hepinizi öpüyorum. Üzgünüm. Gerçekten resmen yastayım ya. E, eteğimi de giydim ki çocuklar tanıyın beni diye. Canlarım benim ya. Like atmayı unutmayın. Yine de hayat devam ediyor. Ne yapalım? Nasip. Her şey Rabbim nasıl isterse öyle oluyor gerçekten.